Halkın çapulcularındanım. Herhangi bir yere bağlı değilim. Çarşıya da bağlı değilim. Ha, GFB'liyim. Ama çarşı alayına gider diye bir tabir var ya. Şu anda o moddayız. Çarşısı, GFB'si. Burada ultraslığını göremiyoruz. Bunu da belirteyim. Çarşı bir kısım GFB'li benim gibi. Öncelikle insanların şunu kafalarında yer etmesi gerekiyor insanların. Burada 3-5 ağaç mevzusu değil. Ben burada 3-5 ağaç mevzusu, 3-5 ağaç için burada gecemi gündüzüme katmıyorum. Benim buraya gelmemin amacı 950 milyonluk açlık sınırının olduğu bir ülkede 750 milyon açlık sınırında insanların çalışmak zorunda kalması. Ki bu işi de bulamıyorlar. 750 milyonluk işi de bulamıyorlar. Hadi onu da bir kenara attık. Hatay'da 200 tane sivil vatandaşın ölmesini sansürlemeye çalışan bir iktidara karşıyız biz burada. Talebim Tayyip istifa. <laughs> Özetle budur yani. Tayyip istifadır. Çünkü hani son olarak şunu söylemek istiyorum. Sen efendime söyleyeyim 23 Nisan'ı 19 Mayıs'ı yasaklarsın ama başbakanım Atatürk'ün askerleri çıkar, 30 Mayıs diye bir tarih yazar, tadın kaçar.